Çalıyor. Heh, iyi günler şey hanımcığım. Efendim bizim bir maruzatımız olacaktı. Yok önce ben şey etseydim. Başka yere aktardı.
Komutanım o ses kaydıdır.
Karışma sen, karışma. Her şeyi bilmeyin, her şeyi bilmeyin. Heh, efendim ben Deniz Asteğmen Kerim Dönmez. Şimdi bizim şöyle bir durumumuz var. Heh, bu arada belirteyim ben sivilde atom mühendisiyim.
Komutanım müsaade ederseniz bir de ben konuşayım.
Hanımefendi dedim ya, hemen atla, hemen atla. Ayrıca hanımefendinin sesi çok güzel. Kapattı.
Komutanım biz ne örelim?
Ne öğretirseniz onu ne öğrenin. Todulur.
Emin misiniz komutanım?
Yürü uzatma yürü.
Ne dedi size komutanınız? Toz olun, toz!
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, öncelikle benimle aynı fikirde olup emrimin arkasında durduğunuz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Yusuf. Ne demek?
Müsaadenizle bir daha deneyelim mi?
Deneyelim Yusuf. Buyur.
Bu iti tözü dert komutanım.
Çözeceğiz Yusuf. Kaçtı?
Yut kütür.
Ha sanırım.
Hanımefendi nasıl anlamadınız? Bakın tekrar ediyorum. Tefer 212, tekid 120 tekid.
Gel.
Alay komutanımız sizi çağırıyor komutanım.
Allah komutanım.
Alay komutanımız mı? Niye ki biz bir şey yapmadık?
Sakin olun komutanım. Belki de daha de bilgi istemek için çağırıyordur.
Ha. Tamam sen git. Biz geliyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Buyurun önden ted gidin.
Sen gitsene önden.
Ted komutan tanıdı önden buyurun.
Kerim, seni çağırtmıştım.
Evet komutanım, asker henüz haber verdi, biz de şimdi size geliyorduk.
Levent Üsteğmen'den haber var mı?
Yok komutanım, kendisi henüz alaya bir bilgi iletmedi. Biz de Yusuf Uzman'la Seyfi'nin telefon ettiği numaradan telefon kulübesinin yerini bulmaya çalışıyorduk.
Güzel, bulabildiniz mi?
Yok komutanım, size sorduk, bir netice alamadık.
Kerim, bizim başka kaynaklarımız yok mu?
Var mı komutanım?
Verin şu numarayı.
Buyurun komutanım.
Tamam, ben araştırırım.
Emredersiniz komutanım. Yusuf, bizim başka kaynağımız var mı?
Vardır herhalde komutanım.